Aa, merhaba arkadaşlar, ben de sizi bekliyordum. Merhaba arkadaşlar, ben de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir şey çizdik. Ahmet, biz bugün ne çizdik? Ne çizdik?
Sıkıştı Piggy.
Yani palyaço Piggy. Evet arkadaşlar, palyaço Piggy'miz. Bunu çok bayağı bir pardon, pardon izleyelim. Arkadaşlar on dakika falan aldı zamanımı. Mobizen'den e, görüntü aldım.
Evet. Evet.
Bu şimdi Manken Gacha Life'a ait. E, ondan aldım. Biraz farklılıklar yaptım. Sonra da başardım. <laughs> Yani e, nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum şu an.
<laughs>
Sanki ben yapmamışım.
Sen yaptın.
Bakın. Evet arkadaşlar bakın. Böyle beyaz şeylere boyadım. Gri de vardı. Gri ile şey boyadım. Gözü biliyorsunuz ki e, durun bekleyin, yanlış yapmışım. Evet, biliyorsunuz ki gözü yeşil siyah. Şu göz altlarında biraz maviler var bilirseniz.
Evet anladım.
Biraz benzemiş demiyorum. Yani çok hiç benzememiş diyorum ya. Çekicini yapmadım ama olmadı diyelim. Çünkü biraz olmamış gibi sanıyorum.
Allah nasıl silahını yapacaksın?
Yaparız. Evet.
Amca gel.
Evet, geri geldik. Ee, demiştim size süremi aldı.
Telefonu bırak.
Ee, arkadaşlar isterseniz e, siz de e, Google'dan e, palyaço Piggy yazıp profiline şeyine bakarak fotoğrafına e, siz de çizebilirsiniz.
Hayır burada.
Ya da benim gibi yapabilirsiniz. Ya da fotoğrafımı da alabilirsiniz isterseniz. Yani istiyorsanız alabilirsiniz. Ben bir şey demiyorum, kızmıyorum yani. Siz isterseniz alabilirsiniz. Evet. Evet. Aslında o kadar da zamanımı almadı. Sadece biraz yoruldum o kadar. Elim acıyor. Aslında resim yapmayı çok severim ben. Ve bitti arkadaşlar. Şuralarını da bulandırıyorum. Ve sonra bitiyor. Evet. Kapatalım. Zaten bitti burada. Evet arkadaşlar, size dediğim gibi palyaço Piggy. İsterseniz S S'ini almak istiyorsanız görüntüsünü alabilirsiniz. Yani bakın bunlar da var. İsterseniz bunları da alabilirsiniz. Bakın bu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Bunu ben çizmedim. Sadece kafasına kalpler koydum. Bir şey yapacaktım ama yapamadım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer e, Piggy çizmek, yine Piggy çizdirmemi istiyorsanız, diyelim Piggy çizmemi istiyorsunuz.
Tövbe. Sana tutan.
Diyelim şimdi siz diyorsunuz ki Piggy çizsin. İsterseniz yorumlara Piggy çiz, hangi Piggy'leri çizmemi istiyorsanız yazın, hangi Piggy'leri isterseniz yazın, ben size çizerim, tamam mı? Öpüyorum şimdiden burada. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Ee, e, ne diyeceğim daha bilemiyorum şu an. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdiden görüşmek üzere. Hoşça kalın.